Şampiyonun kümesinden şampiyon kuşlarla devam. Abiler yeleğe bakın. Almond bunlar. Çok kaliteliler gerçekten. Harikalar. 10 numara 5 yıldız. Hafiften yeleği de dürtmüşler. Daha önünü rahat görsün diye. Kuşlarda Bulgaristan bileziği var. Bunda da Bulgaristan bileziği var. Kuşların kalitelerine bir bakın abi. Bakın. Tam olması gereken. Şalvarı, ayak kısalığı, o ayaklarındaki tüyleri, her şeyleriyle üst düzey. Yani mantolu alırken de iyisini alın. Renk zaten çok iyi. Böyle renk her zaman bulamazsınız. Şöyle elime alayım. Komple daire. Baba bir alsana eline şu hayvanı. Nihat abi.
Elimize de sığmıyor. Maşallah.
Daire tam. Görüyorsunuz daire tam. Yüz hatlarına bakın. Çok güzel. Maşallah boy çok iyi. Bacağı da hemen bakalım bileziğe de. Yanlış ol.
2020.
2022 genç bir kuş. Sal baba. Bu dişi adayımız.
Bu erkek.
Bu dişi değil mi?
Bu taraftaki dişi, bu erkek.
Bu mu erkek? O bu dişi. Maşallah dişi çok iyiymiş lan.
Çalışan dişi.
Çalışan bir dişi. Anaçmış zaten bu.
Baksana. Daha bir de ne kadar yelesi var, bir de kesik.
Evet. Gözünü açmışlar damızlıktan geldiği için.
Evet.
O da maşallah bak.
Baksana maşallah şuraya bak.
Çok iyi de bir dişi adayımız da bu. Maşallah. Gel gel gel. Yeleğe bak maşallah. Abiler böyle bir takım. Taban fiyatı 4000 lira. Kaldığı yerde gider abi. Tabanı 4 yapıyoruz abi. Dişide de 2021 bileziği var. Bulgar bileziği. 2021'li. 2021 ile 2022. Kuşların yaşları genç yani. Şöyle bakın yine tekrardan. Olması gereken her şey fazla fazla var abi kuşlarda. Şöyle önden de boyunu posunu altını bir görün hayvanların. Her şeyini gösterelim. Taban 4000 kaldığı yerde gider. Son yarım saat fiyatı olmayanın fiyatı geçersiz. Yol alıcı ait 400 ona göre. Dur şöyle aganın altını bir çekelim.
2022 Çorlu ikincisi.
Dişi 2022 Çorlu ikincisiymiş.